Başlıyorum.
Let's go.
Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle beraber TikTok'ta veya internette genel olarak viral olmuş, çok meşhur olan bazı ürünleri deneyeceğiz. Acaba videolarda gördüğümüz kadar kullanması kolay, işe yarayan ürünler mi? Yoksa aslında internet bizi güzel olduğuna yönelik kandırmaya mı çalışıyor? Hadi bakalım. Bugün <laughs> bugün bazı sırları açığa çıkaracağız arkadaşlar.
Çakma Mythbusters.
<laughs> Hayır, normal Mythbusters. Bu video fikri aslında bir üründen dolayı aklıma geldi. Çünkü o ürünü bence hepimiz mutlaka bu zamana kadar bir yerlerde görmüşüzdür ve acaba işe yarıyor mu, yarası çok güzel olur demişizdir. Onunla başlayacağım zaten. Yalnız videoya geçmeden önce eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İlk ürünle başlıyoruz. Saçlarınıza şekil vermek için klasik maşalar ve düzleştiricilerden sıkıldınız mı? Bütün tutamları ayrı ayrı yapmakla niye gülüyorsun?
<laughs> Komik geliyor.
Hayır, burada gayet güzel bir reklam filmi çekiyorum şu anda.
<laughs> Yengeç gibisin.
Böyle maşayı ben bu zamana kadar kullanıyordum. Bu mesela Home and Show Curl diye bir maşaymış. Hatta mezuniyetime benimle hazırlanın videosu çektiğimde bu maşayı kullanmıştım. Bakın buradan da ufak bir gönderme. Böyle eski model saç şekillendiricilerden sıkıldınız mı? Yatağıma attım, merak etmeyin. Ben de katılıyorum. O zaman <laughs> şimdi size bir ürünle tanıştıracağım. Umarım işe yarıyordur bu arada. Bu neymiş? Arzum Superstar Touch. Aa, bir, diğerinde de süper bir şey yazıyordu. Yazmıyormuş. Show Curl yazıyormuş. Bu arada hiçbiri sponsor değil. Söyleyeyim şimdiden. Artık sadede geliyorum. Teşekkürler Gülse. Bir düzleştirici tarak. Ve bunu eminim aranızda çoğunuz bir yerlerde görmüşsünüzdür. Böyle aşırı kıvır kıvır bir saça şöyle iki dakika dokundurduktan sonra bir anda düzleştiriciyle preslenmiş gibi dümdüz saç oluyor. Öyle bir şey beklemiyorum. Hani beklentilerimi karşılamak için yapması gereken çok az şey var aslında. Şimdi birazdan bunu deneyeceğiz. Ee, düşüncelerimi de sizinle paylaşacağım. İçinde kullanma kılavuzu vardı. Yani çok da bir şey demedi açıkçası. <laughs> Saçınızda kullanın dedi. Şöyle yapıyor. Bu uç kısmı plastik. Dokunduğunuzda saçınızın gelebileceği ve böyle böyle parmağınızı ya da ne bileyim kulağınız, enseniz falan. Öyle yerlere değebilecek her yer plastik ve o kadar da fazla ısınmıyor. Hani normal bir sıcaklık oluyor. Yakacak kadar değil. sekiz yaş üzeri olan herkesi bir yetişkin gözetiminde olmak koşuluyla kullanması için güvenli diyor ve böyle bir şey bulunması bence bayağı yararlı yani. Umarım işe yarıyordur. Şimdi bir tarafını yapacağım, bir tarafını yapmayacağım saçımın. Öncelikle alttaki butondan açıyorum ve yüz seksen derecede. Bu şekilde artırabilirim. iki yüz, iki yüz yirmi. Hayır, bu kadar istemiyorum. yüz altmış ya da yüz seksen olsun hadi. Saçın yandığı derece kağıtla aynıydı galiba. Evet, öyle bir şey. Kağıtla aynı. iki yüz kırk üzeri. O yüzden yani iki yüz yirmide yakmazsınız ama çok fazla dikkatli <laughs> olmak lazım. Ben şu an önümde ayna bile yok. Yani şuradan kendime bakarak yapacağım için biraz dikkatli olacağım. Şu anda ışık yanıp sönüyor. Işık yanıp sönmeyi bıraktığımda ısınmış oluyormuş. Bu yüzden ah bak artık yanmıyor ve şu anda kilitledi kendini. Yarım saat içinde tamamen kapatacak ve şu an mesela bakın Ben buraya gayet dokunabiliyorum. Eğer parmağımı şuraya sokmayı denersem yanarım ama. <laughs> O yüzden öyle bir şey denemiyoruz. Ee, şu minik plakalar asıl sıcak olan kısımlar. Ben böyle istediğim gibi dokunabilirim ve elime bir şey olmuyor. Şimdi deniyoruz. Hazır mısınız? Kıvırcık saçta ne kadar işe yarayacağını bilmiyorum. Benim saçlarım hafif dalgalı ve şu anda taradım. E, bu da demek oluyor ki tarağı da alayım hatta. Öncesinde taradığımda saçlarımı birazcık da olsa düzleşiyor ve tarayıp sıkı sıkıya topladığımda hani dalgalarım o kadar fazla kalmıyor zaten. Özellikle banyo yaptıktan sonra üzerine jöle falan sürmemiştim. Dalgalar böyle kendi halinde olmasın, bunu deneyeceğim diye. Bu yüzden şöyle bir tarayayım. Şu anda saçlarım yeni tarandığında hep olduğu gibi kabarık bir halde. Pofidik. E, bu halde de bazen seviyorum. Hoşuma gidiyor açıkçası ama hani çok düzgün, derli toplu durmuyor. Şöyle tarayalım. Heh, kullanma kılavuzunda söylediği başka diğer önemli şey de mesela şu anda bunu alayım. Ben istediğim kadar böyle yapayım. Bu bana çok da bir şey kazandırmayacak. Sadece hafif ısıttı saçımı. Onun yerine asıl yapılması gereken şey şuymuş. Baş parmak kalınlığında bir saç tutamı aldım diyeyim. Evet. Onun gibi bir şey. Parçaları ayırmamız gerekiyor ve böyle daha iyi çalışacağını okudum. Bu yüzden deniyorum. Öncesinde saçınızın çok iyi taranmış olduğundan emin olun bu arada. Yavaşça bir daha üzerinden geçeceğim. Saçınızın önceden çok çok iyi taranmış olması lazım. Evet, önünü böyle yaptım. Mesela şuradan, bu saçımın en pofidik olan kısmı ya. Buradan mesela güzel minik bir tutam alayım. Yine düzleştirici kullanırkenki kadar minicik tutam yapmanıza gerek yok. O güzel bir şey. Böyle biraz çekerek yapacağım. Hani yolarak değil ama çekerek. Parçalar almaya devam ediyorum. Tekrar. <laughs> Şimdi sarı kısmını düzleştiriyoruz. Hazır mısınız? Bence güzel oluyor. Şu anda benim oradan görebildiğim kadarıyla bu düzlüğe erişmek için normal düzleştiriciyle hani yirmi farklı parçaya ayırmanız gerekiyor saçınızı. Ve ben şu an kalın kalın tutamlar alıyorum aslında. Şöyle bir kere daha yapayım burayı. Bak böyle hiçbir şey yokmuş gibi tarayabilirim. Hatta ensem kafama yapıştırabilirim. Böyle hiçbir şey olmuyor. Şimdi aa, yarı da aklıma geldi. Ee, bende böyle bir düz pürüzsüzleştirici serum var Elsev'in. Bunu da üzerine süreceğim. <laughs> Düzleştirici derken ya şöyle ısıdan koruması için aslında. Candeniz'in saçını da düzleştirelim. Evet.
<laughs> Güzel video fikri.
Lütfen. Hayır şimdi.
Şu an mı?
Evet. Düzleştirelim işte. Bak bir dakika. Gösteriyorum aradaki farkı. Bence şuranın şeyi kabarıklığı, pofidikliği ve buranın düzlüğü. Bu asla şey değil tabii ki. Her üç santimde bir alınıp preslenmiş düzlük değil. Ama yani kırık fön çekilmiş gibi duruyor saçım şu an. Ve hoşuma gitti bu. Beğendim. Saçımı ne zaman düzleştirmek istesem bununla düzleştiririm ben bence. Bayağı hoşuma gitti. Bakar mısınız şu an? Perde gibi. Çok güzel.
Bak şimdi buranın üzerinden toplam yirmi saniye geçtim. Ona rağmen eskiye kıyasla çok azıcık daha en azından e, yapıştı. Burayla bir on dakika falan uğraştım ve şu an hani bayağı düz. Çok güzel. Şimdi Candeniz, hadi gel buraya.
Ya.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, salonumuza hoş geldiniz. Gözlüğümü çıkarıyorum.
Asyalı oldum.
Evet, şimdi serum sürüyoruz.
Arkadaşlar korkuyorum.
Geriye doğru mu yapsam? Oo, stile bak. Ve istediğin gibi şekil aldı. Yaşasın.
Oha ne söylüyorum?
Oha diyorum. Oha diyorum, izleyenler şu an yorumlara yazsın.
<laughs> Oha ne?
Şimdi ikinci ürüne geçebiliriz. İlki bence güzeldi. Kesinlikle başarılıydı. Bu ürün bir dönem TikTok'a hükmetti. Hani sadece bu ürünü görebiliyorduk. O yüzden hemen deneyeceğiz. Bir ring light arkadaşlar. Kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ee, şurada standı da var. Standını kullanır mıyız bilmiyorum şu an bu video için. Şöyle kendi adaptörüyle beraber geldi. Bu güzel bir şey. Ee, burada çeşitli ışık ayarları da var sanırım. Açıyorum. Yay! Güzel çalışıyor fakat hazır mısınız? Ve şu anda en soft olanı. Şu an güneş ışığı gibi olan. Değiştir dersem mavi ışık.
Oo.
Ve böyle de daha sarı.
Beyaz ışık.
Şu an sarı mesela.
Aa çok hafifmiş.
Evet, çok hafif. Şimdi hazır mısınız? Öncelikle bu normal ışığımdı. Şu anda sarı ışık. Şu anda beyaz ama sarıdan sonra mavi gösteren derecede beyaz bir ışık var. Ve şimdi de daha güneş ışığı gibi ortalama olan var. Şimdi tekrar sarıya geçeceğim çünkü sarıyı çok beğendim. Evet. E, bunu aslında sizin de yanınızda şunu şuraya çevir, buraya çevir, kameranın şurasında tut diyeceğiniz bir kardeşiniz yoksa <laughs> şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Bu ne içinde? İçinden şöyle bir şey de çıktı. Bu da telefon koymalık. Şöyle göstereyim. Ah, parmağımı sıkıştırdım.
Aa, geri.
Ee, böyle bir tane telefon koymalık şey de var. Bunu ortasına sabitleyebiliyorsunuz ve şu şekilde ring light'ın önünden kullanabiliyorsunuz. Bunun da TikTok'ta var ya ne transition videoları çekmişlerdi. Bir de şöyle bayağı büyük, güzel, uzun bir tripod var. Ee, bu tripodun da ben kullanışlı olacağını düşünüyorum. Işığı mesela kafanıza tutup bu, bu TikTok'tan çok görmüşsünüzdür. Transition videosu deniyor ya. Şöyle tutup ondan sonra böyle yapıyor. Ya da tam tersi. Bir dakika, böyle daha güzel olur. Şöyle tutuyor. Bu şekilde. Sonra böyle yapıyor ve ondan sonra devam ediyor işte. Böyle güzel bir geçiş tipi bence. Beğendim. Evet. Sadece ben bunun biraz da ağır olmasını bekliyordum. Şu an bu kadar hafif olması hoşuma gitti.
Aa böyle mi değiştiriliyor?
Evet. Sadece tek şeyim şu, keşke pil takılabiliyor olsaydı. Fişe takmadan çalıştıramıyorum şu anda bunu ben. Mesela gece işte bir çekim yapmam gerekse bunu alıp da yanında gezdiremem. Olsun.
Parti! Buna ne veriyoruz?
O anne.
Hayır, buna anne değil. Buna e, ben tarağı daha çok beğendim. O yüzden buna on üzerinden sekiz falan veriyorum.
Ya bence ben
Bence güzel.
Ya bence bu on üzerinden dokuzluk bir şey. Hatta on üzerinden on vereyim ya. Çünkü hem kameranın orada durabiliyor, hem tripodu var, hem de çok daha güzel ışık verebiliyor. İstediğin tonda ayarlayabiliyorsun. Bence bayağı güzel bir şey bu. Ben on, on üzerinden on veriyorum.
Ben de on üzerinden on veririm. Ne olacak? Bütün işini yerine getiriyor. Hayır ya, ben pilli olmamasını o kadar şey yapmadım. on üzerinden dokuz veriyorum. Geçelim. Çok iyi gidiyorsun.
Burası hızlandırılacak değil mi?
Hı hı. Hayır, konuşamazsın. Çünkü konuştuğun çok gözüküyor. Candeniz. <laughs> Candeniz. Ay konuşma işte. Öbür türlü komik gözükecek hızlandırınca. Yes. Şimdi çözmeye başlayacağım. Az önce Candeniz karıştırdı. Ve geldik son ürünümüze. Bunu mutlaka bir yerlerde duymuşsunuzdur. Benim TikTok'ta karşıma yarışmaları çok fazla çıkıyor. Böyle beş saniyede çözenler falan. One and Only Rubik Cube'den bahsediyorum arkadaşlar. Bu küpü çözmeyi öğrendim geçen gün ve öğrenmemin tek tek bir sebebi var. Yalnızca tek bir sebebi var. Kendimi geliştirmek değil. Yeni bir hobi öğrenip böyle kısa sürede çözmeyi öğrenmek. Hayır, asla öyle bir derdim de yok. Ondan sonra hafıza kullandırmak gerekiyor. Hafızamı geliştirmek alakası bile yok. Sadece olur da bir arkadaşımın evine falan gidersem köşede bir yerde çözülmemiş halde bir Rubik küp duruyorsa şöyle yavaşça gelip onu o raftan alıp tak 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 böyle hiç kimseye hiçbir şey söylemeden çözüp ondan sonra yerine bırakıp hayatıma devam edip herkesin böyle uf olacağını tahmin ediyorum. Gerçekte asla öyle bir şey olmayacak bu arada. Herkes sadece çok nerd olduğumu düşünecek <laughs> muhtemelen ama bu da mesela sebeplerden bir tanesi. Çünkü yani bilmiyorum. Rubik küp çözmeyi biliyorsanız böyle otomatik artı bir puan daha coolsunuzdur bence. O yüzden <laughs> öğrendim ben de zaten. Bence güzel, bence tatlı bir ürün. Seviyorum ve kesinlikle kaliteli bir tane alırsanız çok daha eğlenceli oluyor. Böyle izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Öpüyorum. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.